Kapıyı araladın, girdin odama aniden. Sabah oldu sandım ilk. Güneşin ilk ışıkları gibi bir kızıllık vardı yanaklarında. Ardından masalsı bir ışık değdi geceme gözlerinden. Ellerin uzandığında yanaklarıma, nasıl dayandı kalbim bilmiyorum o ana. Sevinç sığmadı yatağıma ocağıma. Sel olup aktı sokaklara penceremden. Gel hadi gel sevdiğim. Kaç zamandır öksüz göğsümde yerin. Yasla başını, saçların aksın ellerimden. Sonra bu koku teninden yüreğime sinen, çekeyim iliklerime kadar bir nefeste. Temizlensin tüm külleriyle tek seferde, özlemin alev alev yaktığı ciğerlerimden. Hani derler ya, koklayarak öpenin özlerken burnu sızlarmış. Ben seni koklayarak öptüm hep. Yaklaş bana sevdiğim, yaklaş hadi. Al bu sızıyı burnumun direğinden. Biliyorum gerçek değilsin yine. Gerçekten sabah olunca çıkacaksın odamdan. Ama artık vuslatın günü yaklaşıyor. O güne kadar dokunmasın kimse bana. Ben bu uykuya dalacağım en derinden.